Agalar selamun aleyküm. <clears throat> Bir önceki videodan bu videoya kadar anca şu kadar pledge toplamışız. Bunda bazı e, problemler de olabilir. Onun için şu an net bir şey demiyorum. Bir sonraki videoya kadar ne kadar toplayacağımız önemli. Abi güzel şeyler verdi sanki. Ne diyorsunuz? Hemen şunları bozup birleştirip geliyorum. Az olduğu için hemen geldim. Arkadaşlar şöyle bir çıkan ödüllere bakalım. Hemen şunları bir satayım ya da satmayayım. Bir bunların piyasasına bakalım. Silah da satalım. Çünkü Consignment'te bir şeylerimiz satılmış. Bunlara bakacağız şimdi arkadaşlar beraber. Ee, hatta bir tane A D V'lik silah da bulsak mükemmel olur. Abi verdiklerine bakıyorum etkinliğin. Bak bunu verdi, bunu verdi Super Scroll. Onun yanı sıra gene şunu verdi. Bunların hepsini şu an çıktığı gibi kullandıracağım. Kendileri verdi. Hatta bunları öne almayayım. Şu kendilerden verdi. Bu ne basıyor? M P H P basıyor Recovery. Aynı şekilde bu da hız bastırıyor. Koşma basıyor kankalar. Bunu verdi. Bunun yanı sıra şu reverse'yi verdi galiba. Çünkü bende yoktu. Ee, şu potları verdi. Trigger verdi. Bence en etkililerden bir tanesi şu. Şunu yüzde yirmilik verseydi bence e, daha iyi olabilirdi. Ama yüzde onluk verdi. Gene çift vermesi de güzel bence. Yani şey, yani çok çöp bir event değil. Bu arada tebrik ederim yani şahsi olarak bence güzel. Ben beğendim. Biraz beğendim. Ee, bir de pledge ne kadar çıkıyor o önemli. Bende bir problem olabilmiş olma ihtimaline karşılık bir şey demiyorum. Ha şu çok gereksiz mesela. Şu çözülebilir. Şu iyi ama alchemist olması güzel. Şunları da atmayalım. Bunları kullanalım direkt. Şöyle üstüme alayım. Direkt kullanma modunda başlatalım. Ee, şu dursun. Lucky'lerimizi biriktiriyoruz zaten. Study'yi de satalım diyorum. Ne diyorsunuz? Bu konuda bana katılıyor musunuz? Bana katılıyorsanız kardeşim yorumlara evet yazabilirsiniz. Değil mi? Şöyle şunu attım. Study'leri bundan sonra satış moduna alalım. Hemen şöyle satılacak bir itemi de buradan çekelim. Şuraya bir tane lucky'mizi atalım. Şimdi arkadaşlar önce bir gidelim. Bakalım Consignment'te neyimiz var, tamam mı? Artı basma videosu birkaç bölüm sonra geliyor demiştim. Bir bölüm sonra mı dedim? Birkaç bölüm sonra mı dedim hatırlamıyorum. Ee, artı basma videosu gelecek yolda ama Shell'de basma videosu çok yakın. Ee, şu yetmiş altılık o yüzden ellemiyorum. Bu da yetmiş altmış dörtlük. Şunlar satış modunda. Ee, abi hemen şöyle bir silahlara bakalım. Çin silahlarından. Mesela örnek veriyorum. Sword kaç paradan gidiyor? Bir dokuz degreleri bir görelim. Abi beş yüz K'dan koymuşlar. dört yüz elli K'dan koyan da var. Hemen şöyle bak. Görüyorsun. dört yüz elli beş yüzden koyuyorlar genel mantıkta. altı yüz elli koyan var. Şu iki yüz elli neydi? seksenlikti.
Bow'a da bakayım. Bir bow da göreyim. Ona göre yapayım. Glaive çok tutmaz gibi. Ee, Çin silahı dedik. Bow dedik. Blade tutar mı bilmiyorum. Blade de tutmaz. Yani çok nadirdir yani. Bow da üç yüz elliden üç yüzden falan koyuluyor herhalde. Ee, birer tane denemelik koyarız itemimiz olmazsa. Onun dışında direkt satarız kardeşim. Şöyle bir şunları bir hızlıdan cıktıslayalım. Bir de şuna bakacağım. iki yüz yetmişten falan satılıyor zaten. Ee, yani iki yüz küsürden satılan bir silahı da üç yüzden koyup beklesek mi bilmiyorum. Kritiği falan iyi olması lazım. Yoksa çok şey değil. Sword'la sat gitsin abi. Ee, eğer bakarız piyasada mal, satacak malımız yoksa geri alırız. Bakın ben mantığımı her zaman söylüyorum. Şu an aslında basıp satmak mantıklı. Ee, ama e, malzeme lazım. Bize şu an sheld lazım. Sheld arıyoruz. üç tane sheld'imiz var. Bunları artı beş geçireyim ben. A C C'ye shield'e artı beş geçireyim. Koyayım. Hatta bunları hızlısından basabiliriz duruma göre. Spear'ları falan üstüme alıyorum. Bak bu H P, M P. Sadece M P. H P yok. Olsaydı güzel olurdu. Şu garment donları falan satmıyorum. Aslında satacağım ya. Neden? Çünkü ben bunları arkadaşlar şey yapacağım. Bir tane lazım bana şu an geçici olarak. Çünkü neden? Yani döndüğüm zaman, seti döndürdüğüm zaman bir tane lazım. Yani gerisini giymeyeceğim ki. O yüzden arkadaşlar bir tanesi şu anlık işimi görüyor. Ölümsüzlük var onda, onu almadım. Ee, bunlar da şöyle dursun. Hemen şöyle bir gelelim. Tamam mı? Seti döndürmeme sebebim bu arada yani artı yedi F B yapmak istiyorum. Bak mesela seksen beşlik bu bizim işimize yarayacak bir item. O yüzden almadım. Abi şunları şöyle satalım. Tamam mı? Şu bow'u da satalım. Ya da bow'u satmayalım mı? Bow'u da satalım abi. Spear'larla şey dursun. Blade'i de sat abi. Bu niye duruyor? Hemen şunları bas iki tane. Bir tane şunu da bas. Şunu da bas. Hareket hızıymış bu. Hareket hızı da bas o zaman kardeşim. Abi hemen tamam mı? Spear'ları gene biz bu fiyattan mı koymuştuk sanki? Bu fiyatlardan koymuştuk. Hoppa. Bunu da koy abi. Koy abi, bu fiyattan hepsini sattık. Koyduk. Şu tarafa bakacağım. V T B Psilopisto ne demiş? Kaç tane aradığın önemli abi. Ama satmaya da bilirim ya. Psilopi bize de lazım. Pilosopi. Psilopi diyorum bazen ama. Abi Çin silahı bir şelt bakayım. Ucuzdan şelt bulabileceğim mi? Eğer bulabilirsem hemen stoklayalım. bir M'den aşağı koymamışlar. Çünkü şelt harbiden bir gelir kapısı burada. beş yüz K seksenlik. Ee, yani yok kanka. Yok.
Burada harbiden şey e, şelt bir gelir kapısı gibi bir şey. Basıyor satıyorlar. Şu anlık garmentleri böyle diziyorum. Bunları artı deneyeceğim eliksir topladığım zaman. Ee, şu A C C'leri fazla olduğunu düşünüyorum. Şu ikisini satayım kardeşim. Bakayım statı iyi olanlar kırk bir kırk bir. Aa, bu değil. Diğeri kırk birdi. Şunu da alıp satalım hemen hızlısından. Şunlardan bir tane A D V'lik var mıydı? Yoktu. Şu donu dursun. Don dursun. Bir tane don, bir tane chest işimizi görür. Gerisini satış moduna alıyorum kardeşim. Onu da söylemiş olayım hepinize. Ee, şu anlık şöyle iyiyiz. Tamamız. Bir şey bakacaktım, unuttum. Heh. Ee, hatırladım mı? Hatırladım galiba. A D V'ye bakacaktım. Bir tane mi satılmış, iki tane mi diye. Hemen şöyle bir baktığımız zaman bir tane A D V'miz satılmış. Güzel. Güzel kardeşim. O sırada bir A D V daha çıkarsak Allah bin bereket versin. Şunları, aa, onu satmasaydık iyiydi. Bunu geri al. Şunları sat. Şimdi bunun üzerinden gideceğiz, tamam mı? Bunun üzerinden e, sata sata gideceğiz. Yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Böyle setimizin parçalarını ayır, ayıklayacağız. Falanlar fıstıklar yapacağız, edeceğiz. Hemen şunu şöyle getireyim. Agalar yani öyle. Ee, şu anlık video başından beri güzel bir para kaldırdık sayılır ama aslında bu parayı yeni kaldırmış sayılmayız. Yani e, bir önceki şeyin parası. Bir tane toplama peti alsam mı diye düşünüyorum. Ama gerek yok, zaten partideyiz. Parti devam ediyor. Şu an kim çıkmış? Bizden Prusa D C yemiş. E, Guild'e baktığım zaman aynen kapalılar. Doğukan, ben, Prusa üçümüz beraber başladık. Sonra yollar ayrıldı, birleşti, ayrıldı, birleşti. Bir şeyler oldu. Daha doğrusu başka partilerde başlayıp sonra birleşip sonra tekrar ayrıldık. Solo kasıyoruz gibi. Sonra ben Burak'a işte parti vardı. Çağırdım, oradan geldi. Biliyorsunuz zaten. Bizi takip eden arkadaşlar biliyor. O bayağı bir uzun süreç oldu. Yani e, para basıp hızlıdan kasmadığımız için bir nevi de böyle hani zaman tıkırında gitsin modunda olduğumuzdan böyle bir kasma sürecine girdik. Şu anlık iyi gidiyoruz bence. Bence iyi gidiyoruz. Pledge düşmüyor. Sağa düşmesi lazım bana, right. Left düşmüş bayağı bir fazla. Right düşmemiş. Yani bir videoda kasanı gördüğünüz. Güzel çıktı bence. Yani içi en azından bir tık dolu. Boş değil. Belki biraz Pandora oranı falan koyarak da iş gördürülebilir. Ben öyle düşünüyorum. Şu anlık iyiyiz. Setimize dediğim gibi şu anlık ellemiyorum. Yani aslında A C C seti elleyebilirim. seksen beşlikleri artı yediye deneyebilirim. Ama A C C'm yetmeyecek. Artı beş, artı üç şimdilik geçerli bizim için. İlerleyen aşamada artı yediyi deneyeceğiz. Zaten biliyorsunuz videolarda da yapıyoruz. Ee, aslında birkaç video içerisinde e, alıp yani satın alarak, özellikle ring satın alarak ringleri artı yedi yapıp satabiliriz. Durum bunu gösteriyor şu anlık. Ona göre bir ekonomi belirleyip özel yani özellikle premium'a odaklanarak premium'a oda yüklenip Premium stoklayıp ilerleyen zamanda direkt Moon itemi Premium'la alabiliriz. Bakalım nasıl yapacağız. Artı yedi yapıp iki daha dev attık mı artı dokuz yani. Bence çok ideal. Giyilebilir, satılabilir. E, Moon kadar iş görecek. Sonuç olarak final item arkadaşlar. Bilenler bilir. Moon itemle final item arasında çok az bir fark var. Yani böyle aham şaham bir fark yok. Minimalize bir fark var. O yüzden Moon item iş görecektir diye düşünüyorum. Yani Moon item diyorum, özür dilerim. Ee, final itemin e, artılısı iş görecektir diye düşünüyorum yani. Bu da ayrı bir konu. Bir de yani bakın mesela Moon denk geldi şansımıza. Bir de şunu söylemek isterim arkadaşlar hepinize. Ee, bak bu benim kendi taktiğim, tamam mı? Hani beni izleyen arkadaşlar, diğer kanaldan bu kanaldan izleyen bütün arkadaşlar bilirler. Aga bir itemi alıp e, immo bayılıp immo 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 artı basmaktansa beş altı itemi aynı anda böyle basıp arda arda basıp arda arda basmak bence daha mantıklı. Tabii de elixir bir tık fazla gidiyor. Ama şöyle düşünün. Nasıl diyeyim size? Bir item üzerinde çok fazla uğraşıp immortalları harcayacağınıza abi N P C itemler üzerinde dönersiniz. Yani o aradaki çok minimalize farkı da statla kapatmaya çalışırsınız. Diyorum ya, Moon bir tık daha iyidir. Ha, silahınız olacağı zaman silah Moon olsun abi. Çünkü mühürlü item bana göre şeyden daha iyi vuruyor. O çok az bir fark önemli silahta. Çünkü rakibin setini aşman lazım ama set de bence final item Moon item'den iyidir abi. Aynı artılarda olduğu takdirde. Ha tabi bazen serverlarda bununla oynayabiliyorlar. Bunu görmek lazım. Yani bu serverda bir değişiklik yaptılar mı yapmadıkları mı onu görmek lazım. O yüzden o konuda da net yüzde yüz budur diyemiyorum. Eğer bir değişiklik yaptılarsa Moon önemlidir. Mesela Sailor vardı, bilen bilir, oynayan oynamıştır. Orada mesela sos item final itemden değerliydi. Hatta ilk soslara deli gibi para verirken ben şaşırmıştım. Dedim lan sosa niye bu kadar para veriyorlar? Sonradan öğrendim ki sos item değerliymiş kardeşim. Yani final itemden daha değerliydi. O yüzden böyle şeyler yapılabiliyor. O yüzden aklınızda bulunsun. Bence final itemleri, A C C setinizi, kıyafetinizi yapmanız daha mantıklı. Tabii sun daha iyidir. Para bayılabiliyorsanız ya da işte çıkanı giyeyim diyorsanız sun daha iyidir. Ama final item de öyle bence kötü değil. Onu da düşünün. Bu final itemlere ne deniliyordu? B üç mü deniliyordu? B bir, B iki, B üç mü deniliyordu? F bir, F iki, F üç mü? Onlara bir şey deniliyordu. Yani e, itemin ilk devresi, ikinci devresi, üçüncü devresinde öyle bir isim vardı. Ama ne deniliyordu onu hatırlayamıyorum. Mesela e, örnek veriyorum, Spear'in yetmiş altılığına bir şey B bir diyorlar. E, seksenliğine B iki, seksen beşliğine B üç diyorlar. Öyle bir şeydi ama tam olduğu ne denildiğini hatırlamıyorum. Bilen bir arkadaş yazarsa sevinirim. E, şu anlık böyle. Bugün de bu videoyu burada bitirmiş olalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. N Y K S bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum hatırlayamadım. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bay baysınız.